Çocuklar, hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba herkes.
Merhabalar. Nurlu bebekle yağmur duası. Kuraklık ve kıtlık o kadar artmıştı ki bir gün yağmur duasına çıkılmasına karar verildi. Günlerden cumaydı. Kadın erkek, çoluk çocuk ve hayvanlar hep birlikte yüksek bir tepeye çıkmışlardı. Yaşlı bir rahibin eşliğinde saatlerce dua ettiler. Hazreti İbrahim'in dinine inanıyorlar demek bunlar. Ama gökten tek bir damla bile düşmüyordu. Bu duruma yayla halkı oldukça üzülmüştü. Yaşlı bir kadın rahibe yaklaşarak, "Rahip efendi, biz bu kadar dua ettik, kabul olmadı. Demek ki içimizde hayırlı bir insan yok mu?" Bu sözlere rahibin canı oldukça sıkılmıştı. Fakat yaşlı kadının söylemek istediği başka bir şey vardı. Sözlerine şöyle devam etti. Bizim komşumuz Halime'nin evinde Mekkeli bir çocuk var. Onun geldiği günden beri o eve bolluk, bereket yağdı. Diyorum ki o çocuğa, o çocuğu buraya getirip onun onu vesile ederek dua etsek, belki o zaman alemlerin Rabbi bize yağmur verir. Bu fikir rahibin aklına yatmıştı. Zaten bundan başka ümitleri de kalmamıştı. Yaşlı kadın kalabalığın içinde arayıp Halime'yi buldu. Durumu ona anlattı. Halime çok Halime hava çok sıcak olduğu için Nur bebeği yanında getirmemişti. Yaşlı kadınla birlikte eve döndüler. Halime Nur bebeği bir örtüye sardı. Güneşten etkilenmesin diye de yüzüne bir bez örttü. Vakit kaybetmeden dua edilen yere varmak istiyorlardı. Evden çıktıkları zaman onlara küçük bir bulutun gölgelik yaptığını fark ettiler. Fakat bu durumu önemsemediler. Ancak yola devam ettikçe gördüler ki bulut onları takip ediyordu. Bunun üzerine Halime, Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem yüzündeki bezi kaldırdı. O an göz göze geldiler ve Efendiler Efendisi süt annesine tebessüm etti. Gülmüş Peygamber Efendimiz, yani bebekken Hazreti Halime'ye gülmüş. <laughs> Çok güzel ya. Halime'nin ona karşı sevgisi ve şefkati daha da arttı. Dua edilen yere geldiklerinde küçük bulut hala onları gölgeliyordu. Bu durumu evden çıktıkları andan itibaren rahip de fark etmişti. Bu çocuğun oraya bereket getireceğine o da inanmaya başladı. Rahip, Nur çocuğu Halime'nin kucağından alarak kalabalığa seslendi. Ey insanlar! Rabbinizden bu çocuğun hürmetine yağmur isteyin. Umulur ki bu çocuk Allah'ın katında sevgili biridir dedi. Rahip ise gözlerini Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem siyah gözlerinden bir türlü ayıramıyordu.
Onun farklı biri olduğunu hissetmişti. Bu arada dualar edilirken Peygamber Efendimiz'i gölgeleyen küçük bulut büyüyerek gözün gördüğü yerleri kaplamaya başladı. Daha da büyüyüp karardı. Beklenen an geldi. Bütün insanlar sevinç içinde bağırmaya başladı. Yağmur, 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 şükürler olsun yağmur yağıyor. Bu yağmur aralıklı olarak tam bir hafta devam etti.
Yok my God.
Evet, bir hafta yağmış. Allah dualarını kabul etmiş Peygamberimizin yüz sürmesini.
Mucize.
Evet. Otlaklar tekrar yeşerdi. Su kaynakları doldu. Ağaçlar yeni sü- sürgünler verdi. Hayvanların karınları doydu, sütleri arttı. Halime'nin evinde olan bereket artık bugün yaylaya dağıldı. Evet çocuklar, bu bölümümüz bu kadar olsun diyorum ben. <clears throat> Gelecek bölümümüzde tekrar görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Görüşürüz herkes. Görüşürüz herkes.